Oğlum mal mal sen.
Yaşım oldu benim yetmiş beş, bulamadım kendime göre beş.
<laughs> Abi sen hayır tiyatrocu.
Ya ben Allah... Birincisi şey değilim zaten. İkincisi asıl ünvanımı bilmeden, asıl e, ünvanımı bilmeden yapılan hareketler ortaya çıkar.
Tabii tabii efendim, hay hay. Hay hay efendim.
Telefon gitti. Telefon. Komiserim öğrenciyiz biz, geziyoruz öyle arkada.
Öğrenci olabilirsiniz. Nerede öğrencisiniz?
Okulda.
Hangi okul?
Oğlum mal mal sen.
Hadi üç, iki, bir, oyun. Limonu ver.
Al oğlum al.
Dayı sen cebinde limonla mı geziyorsun?
Ani karşılaştığında saçlarıma sürüyorum, saçlarım dimdik oluyor, kılıç gibi oluyor. Kılıç.
Kestik.
Hocam beni görmeyin. Hocam beni görmeyin hocam.
Biraz daha yaklaş.
Olduğun yerden. Topla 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 topla.
İlk de iki sezondur ilk defa oluyor ya. Kro, Öznur, izle izle.
Hadi ses. Kamera. Vay be kasap, dükkanın başına geçmek için kardeşin nasıl?
Yeter.
Eğlence artık anladık ama bu kadar da değil. Getirin suyu.
Müdürüm beni.
Getirin suyu. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Al oğlum al.
Yunus al.
Dayı sen cebinde limonla mı geziyorsun?
Karşılaştığımda saçlarıma sürüyorum, saçlarım jilet gibi oluyor.
Haklısın dayı, limon önemli. Bak sarımsak da çok iyi geliyor. Sarımsağı iyice ezeceksin. <laughs>
Bak seyret. Bu tarz. Acayip rap yaparım ha.
Bu mu rap?
Ha?
Amca ayakta zor duruyorsun. Yapma Allah aşkına ya. Nerede bu şoför? Abicim sen de araçta Kültür ve Turizm Bak... Tek, tekrar.
Kestik. Yunus.
Şimdi ilk, ilkleri de adam, adam inince fışkırtıyor.
Saçlarım kılıç gibi oluyor.
Haklısın dayı, saç önemli. Bak saça sarımsak da çok iyi geliyor. Onu iyice ezeceksin. Saçına yedir. Biraz kokar ama iyidir.
Onu da yapıyorum, onu da yapıyorum.
Bir dakika dur dur bozma. Ya da direkt sarımsaklı şampuan kullan.
Onu da yapıyorum, onu da yapıyorum.
Allah gene öyle. Öyle. Yeter! Yeter! Bu nedir ya?
Müdürüm yardım edeyim hemen.
Ölümde bu kadar suyla ilişkiye bilmedim.
Yardım edeyim müdürüm.
Sakın, sakın. Ölürken görsem, üstüme akbabalar ilişse, arabanın altında can çekişsem sakın yanaşma. Sakın! Eğer bana yardım etmek istiyorsanız benden uzak durun.
Bak.
Ay! Evet, evet, evet Yunus komiserim. E, nikah şahidim olur musunuz?
Nevzat! Şakanın zamanı değil.
Ali Bey.
Gel be, gel.
Oğlum sen git, kralın gelsin. Ya oha ama ya, ben lafın gelişi söyledim onu ya. Bak saçlar gitsin, görünmüyorsun zaten. Sen ver lan.
Evet. Kestik. Hadi bir daha deneyelim.
İyi misiniz? Su doldur, su doldur. Ne oldu? Ali Bey, Ali Bey iyi misiniz? Ali Bey! Ali Bey! Ali Bey!
Bekle bizi, geliyoruz biz oraya. Türk kaptan. Gelmezsem namerdim. Göreceksin, her şey farklı olacak.
Yeter be, yeter! Eğlence artık anlarız ama bu kadar da olmaz canım.
Alkış!
Hocam bir ses
Bir dakika, ne oluyor arkadaşlar? Namus meselesi mi?
Amca, balığa limon sıkmama izin vermiyorlar.
Ne demek izin vermiyorlar?
Biz sizin şey olduğunuzu bilmiyorduk müdürüm.
Birincisi ben şey değilim zaten. Öbür türlü kimliğe değil. Birincisi şey değilim zaten. Şey değilim zaten.
Oyna dayı.
Again, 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 devam. Again. Evet, yes.
Yaşım oldu benim yetmiş beş, bulamadım kendime göre beş eş. Eş çok ama her yer kardeş, sevgini esirgeme çünkü beleş.
Hazır. Arkası. Üç, iki, bir, oyun.
Tabii, tabii efendim. Hay hay. Hay hay efendim. Emredersiniz efendim.
Yok oğlum vallahi biz dışarıda yemek yedik. Babam beni dışarıda yemeğe götürdü biliyor musun?
Hayatta inanmam. Umut Kur'an getir, annene el bastıracağım.
Ya yemin ediyorum dışarıda yedik. Dışarıda da yediysem gerçek anlamda dışarıda. Değil mi Ragıp? Kaldır gibi bir yere benziyordu.
Anacığım size başarılar. Biz çıkacağız yeni stüdyoya.
yirmi beş yıl sonra seni ilk defa yemeğe götürdüm.
Sen yirmi beş yıl önce götürmemiştin ki beni Ragıp.
Tamam, şimdi götürüyorum.
Yunus.
Bir daha ben
Sarıldığımı kabul edin. Sizleri çok sevdim. Sizle çalışmak harikaydı. Teşekkür ederim her şey için. Sağ olun.